Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan'a yapılan saldırılar ve bu saldırılarda kullanılan bütün aparatları vurulması gerektiğini yayınlarımızda sıkça dile getirdik. Sınır boylarında özellikle Fransız ve Rus operatörlerin desteğiyle İHA'ları ve SİHA'ları, özellikle bomba dronlarını kullanan mobil araçlar olduğunu defaatle belirttik. Bu sonuçta özellikle Azerbaycan'a karşı yeni saldırı hazırlığında bulunmak isteyen Ermenistan'a ait mobil SİHA İHA kontrol merkezlerinin olduğu araçlardan birisi vuruldu değerli izleyenler. Şu anda görüntülerde izlediğiniz üzere Fransız yapımı olduğunu düşündüğümüz mobil araç, yanındaki teknikerler ve uçurulan dronları görmektesiniz. Evet, şu anda uçurulan dronlar tabii ki birçok defa kuvvetlerimize zarar vermek için kullanılan dronlar pekçe görülmekte. Ve drone'u uçuruyorlar ve uçurdukları bu dronlarla Azerbaycan'a karşı saldırı eğilimindeler. Tekrar söylüyorum, bu dronları kullanırken bir keresinde yaklaşık bir aydan biraz fazla önce Fransız bir operatör askerin özellikle orada SİHA'mızın saldırısına uğradığını görmüştük. Bu saldırıları bu şekilde yapıyorlar. Komuta merkezinden, ilgi uydudan görüntüler alıyorlar ve ona göre saldırılar. Bu saldırıları Fransa'nın desteği olmadan, Rusya'nın desteği olmadan yapamazlardı. Demin de dediğim gibi saldırıları bu şekilde kullandıkları mobil araçlardan yapıyorlar ve bir de saldırı dronlarından el yapımı bomba kullanıyorlar. Şimdi Azerbaycan ordusu izleyecek miydi? Tabii ki izlemeyecekti. Azerbaycan ordusu buna göz mü yumacaktı? Tabii ki yummayacaktı. Yaralı askerlerimizin olması, buradaki olaylar hepimizi haklı çıkaran nedenler. Demin de dediğim üzere özellikle güçlü ve etkili adımlar bunlar. Bu gördüğünüz araçta, özellikle bu gördüğünüz araçta da bu durum geçerli. Demin de dediğim gibi özellikle şu anda bu araçlar vuruluyor ve bu araçlar vurulduğu gibi tabii ki gördüğünüz gibi cezalandırma atışlarımız gerçekleşiyor. İşte bu araçlar vurulması ve araçlardan çıkan dumanlar ve bu dumanlardaki tabii ki bazı elementler ve ne araçlarının kullanıldığını çok iyi gösterdi. Yani askerlerimizi hedef alırsanız bunun karşılığını görürsünüz. Şimdi size soruyorum. Bu İHA SİHA kontrol merkezini kim verdi? Macron verdi, Macron. Sizlere bunları ondan anlatıyordum. Hazırlık aşamasında Ermenilerin Karabağ'da ve Ermenistan içerisinde belli hazırlıkları olduğunu ve bu hazırlıklarıyla düşmanca saldırıları tertiplediklerini belirtmiştim. Hızlıca bu araçlardan kontrol ettiği SİHA ve İHA'ları atıyorlar, bombalı dronları atıp hızlıca uzaklaştıklarını düşünüyorlardı.
Özellikle bu aracın içerisindeki ekipmanlar, bütün teknolojik donanım tamamıyla Fransa'ya ait. Ama şu bir gerçek ki biz de yapılanı unutmuyoruz. Yapılanı unutmadığımız için bu atışı gerçekleştirerek gerçekten isabetli ve kuvvetli bir atış gerçekleştirdik. Yani demem odur ki yanan maddelerden çıkan dumanların rengi, alevlerin rengi de her şeyi ispatlıyor. Yani Azerbaycan kendisine yapılanın karşılığını kat ve kat verdi. Yaralılarımızın intikamını çok çetin aldık. Bir de güzel haberim var. Paşinyan ne yaptı biliyor musunuz? Rusya'yı çıldırttı. Paşinyan, Putin'in Ermenistan'a geldiği zaman tutuklanmasını öngören kanunu parlamentoya gönderdi. Yani hükümet bakışını Batı yanlısı olarak ilan etti. Karabağ Savaşı'nda bize destek olmadığın Putin cezalandırması yapıyor güya. Ama Putin bunu unutmaz. Putin bunu unutmaz ama Putin de ikilemde. Şimdi Ermenistan'ı tamamen kaybederse Güney Azerbaycan'da Azerbaycan egemenliği, Türkiye egemenliği onun için tehdit. Bir taraftan da Paşinyan'dan bir türlü kurtulamadı. Yukarı tükürse bıyık, aşağı tükürse sakal Paşinyan için. Ama şu bir gerçek ki artık şu anda bir karar verme vakti. Kendisine düşman, kendisini tutuklamak isteyen bir Putin'e, işte bir Paşinyan'la mı yoksa şu anda dengeli bir politika güderek Karabağ'ın işgalden kurtulmasını sağlayacak? Rusya'nın çıkarlarına baktığımızda kendi söylediklerini söylüyorum. Karabağ'da tam bir Türk hakimiyeti tehdit. Bunu böyle adlandırıyorlar. Ama bir kısır döngü var. Karabağ'da birkaç daha parça koparma vakti mi? Bence vakti. Artık harekete geçerek bu ortamı değerlendirmeliyiz. Bir de keşif İHA'sı düşürdük bilginize. Havadan geçit yok. Azerbaycan ordusu Ermenistan ordusuna ait bir keşif İHA'sını tam on ikiden vurdu. Ellerinize sağlık kahramanlar. Ellerinize sağlık ey güzel komutanlar. İnanılmaz ve bir o kadar güzel tabii ki görüntüler bunlar. Yani demek istediğim gerçekten güzel ve anlamlı görüntüler. Ve şu anda bölgede güçlü ve etkili haldeyiz. İşte bu görüntülerde de vurulan bir mevziyi görmektesiniz. Gerçekten bu mevzi çok önemli. Bu mevzide, vurulan bu mevzide Ermenistan askerleri vardı ve vurmuştuk. Özellikle bu atışlara misliyle karşılık vermiştik.
Əla. Super.
Bundan sonra tabii ki tedbirliyiz.
Əla.
Özellikle düşürülen İHA'dan dolayı mutluyum.
Birbaşa deşikdən içeri.
Çünkü elimizde e, e, SİHA'ları ve İHA'ları düşürecek ekipmanlar olduğu ortaya çıkıyor. Türkiye'den alınan Korkut silahı, drone savarlar ve benzeri silahların kullanımı gibi birçok sistemi de ortak tatbikatlarımızda zaten işledik ve bu konuları tabii ki genişçe yerce tatbikatlarımız ve talimlerimizde gördük. Ama askerlerimizi Ermenilerin bu şok saldırılarına maruz bırakamayız.
Əla. Super.
Malum İran Ermenistan'ı aradı, bir ihtiyacınız var mı?
Əla. Birbaşa deşikdən içeri.
Elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız diye.
Ne oldu bu sahte barış güvercinlerine? Açlık vardı hani Hankendi'de, hani zor durumdaydılar. Neyin saldırısı bunlar? Paris Belediye Başkanı Anne Hidalgo. Sen önce git Paris'teki göçmenlerin ve oradaki baskıya maruz kalan, büyük zulümlere maruz kalan göçmenlerin zulmüyle uğraş. Git o zulmü son vermeye çalış. Paris'te yürünemez, çöpler toplatılamaz eldeydi. Gelip ne işin var senin burada? Diaspora, evet diaspora bu şekilde dediğiniz gibi. Ve şu bir gerçek ki, evet şu bir gerçek ki, özellikle tırlar, özellikle bu tırların işleyişi ve egemenlik haklarımızı çiğneme çabalarının yanında bir de Ermenistan'ın saldırısı tesadüf mü? Hem dünya kamuoyunu bir şekilde etkilemeye, orada bizim zulüm yaptığımızı inandırmaya çalışıyorlar. Hocalı'ya git, Hocalı'ya git bakalım. Hocalı'daki toplu mezarlar bir açılsın. Özellikle orada yapılan soykırım bir ortaya çıksın. Televizyonların fotoğraflarının olduğu bir dönem, yüz yıl önceki değil Fransa. Yani gidip bir de elektronik harp sistemleri ve uydu kullanma aparatlarını gelip de bir de Ermenistan'a vermeniz sizin ne niyetli olduğunuzu gösteriyor. Fransa bildiğiniz üzere Ermeni lobisinin güçlü olduğu bir ülke ve bize yapılan saldırılarda parmağı olan bir ülke. Ama bilin ki Türkiye ve Azerbaycan bu saldırılara karşı ek tedbirler alacak. Havadan gelen saldırıları önlemede ve karşı hamleleri daha caydırıcı yapmak için ek silahlarımızı cepheye süreceğiz. Salt bölgesindeki güçlü birliklerimizin dayanışması ve mevzilenmesi gerçekten güçlü. Başkumandan Aliyev'in de emriyle yapılan bu taarruzlar sonuç getiriyor. Ermeniler sahada yine tokatlanıyor. Yaşasın Büyük Azerbaycan ordusu, yaşasın Büyük Türkiye ordusu. Evet, bu gelişmeleri anlatmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.